Merhaba, Bilgi Yuvası'na hoş geldiniz. Bilgi yolculuğuna başlayalım. Doğal seleksiyon, Charles Darwin'in evrim teorisinin temel taşlarından biridir ve doğadaki türlerin çeşitliliğinin ve uyumunun anahtar açıklamasıdır. Doğal seleksiyonun gerçek hayattaki örnekleri, türlerin çevresel baskılara nasıl uyum sağladığını ve zaman içinde nasıl değiştiğini gösterir. İşte bu ilginç ve çeşitli örneklerden bazıları: Geyik boynuzu. Geyiklerin boynuzları sürdürülebilir bir rekabet için evrimleşmiştir. Erkek geyikler üreme hakları için diğer erkeklerle rekabet ederken boynuzlarını kullanırlar. Bu rekabet, dişilere baskın genleri geçirerek daha güçlü ve sağlıklı yavruların doğmasını sağlar. Kuşların gagası. Farklı kuş türlerinin gagaları besin kaynaklarına uyum sağlamak için evrimleşmiştir. Örneğin, flamingoların gagaları suda yaşayan küçük organizmaları filtrelemek için uzun ve eğiktir. Güvercinlerin gagaları ise tohumları kırmak ve yemek için daha güçlü ve kalındır. Kutup ayıları, Arktik bölgedeki aşırı soğuk ve karasal yaşam tarzlarına uyum sağlamıştır. Beyaz kürkleri, karla uyum sağlamalarını ve avlanma yeteneklerini artırarak avlanma şanslarını artırır. Aynı zamanda geniş ayakları buz üzerinde dengelerini sağlamalarına ve yüzme yeteneklerini geliştirmelerine yardımcı olur. Bakteri direnci, antibiyotik kullanımının artmasıyla birlikte bazı bakteri türleri bu ilaçlara direnç kazanmıştır. Bu bakteriler doğal seçilim yoluyla antibiyotiklere karşı daha dirençli olan genlere sahip bireylerin hayatta kalma avantajı elde etmesi sonucu evrimleşirler. Karınca kolonileri. Karıncalar, koloniler halinde yaşayarak toplumsal organizasyonlarını geliştirmişlerdir. Farklı işçi sınıfları ve iş bölümü, koloninin hayatta kalmasını ve beslenmesini sağlar. Bu özellikler doğal seçilimle zamanla daha etkili hale gelir ve karıncaların yaşam stratejilerini belirler. Bu örnekler doğal seçilimin çeşitli yönlerini ve adaptasyonun önemini gösterir. Her biri türlerin çevreleriyle etkileşimlerinde nasıl değiştiğini ve nasıl uyum sağladığını gösteren önemli gerçek hayat örnekleridir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.